Halide Hanım şükür geldiniz.
Ne oldu Yasin Efendi?
Konuşmamız lazım.
Ne var? Kötü bir şey mi oldu?
Ramazan'la konuşmamı istemiştiniz ya. Konuştum. Önce kızdı, öfkelendi. Sonra kızla evlendikten sonra şehre yerleşmeye ikna oldu.
Aferin. Zaten senin Ramazan'ı ikna edeceğine emindim ben.
Yalnız
Yalnız ne?
bu defa kız yan çiziyor. Ben Ramazan'la evlenmem diye tutturdu. Atın yerine eşeği bağlar mıymış diyor.
Ne diyor?
Atın yerine eşeği bağlar mıymış diyor.
Allah'tan belasını mı arıyor bu kız? Dünya para saydık gidip aldık. Evlenmeyip de ne yapacakmış?
Kızın bir sevgilisi varmış. Babası zorla ayırmış. Kızın huysuzluğu bundan.
Abim bekleyelim şimdilik. Gelince oturur konuşur, durumu anlatırım ben kendisine. Ondan sonra da vururuz tekmeyi. Defolup gider nereye gidecekse zilli.